Tarihin tozlu sayfalarında öyle bir savaş var ki, inanın başlamasıyla bitmesi bir olmuş. Çayınızı, kahvenizi demlemeye kalksanız, geri döndüğünüzde savaş bitmiş olurdu. Evet, yanlış duymadınız. Bugün sizi, sadece otuz sekiz dakika süren inanılmaz bir çatışmanın, dünyanın en kısa savaşının yaşandığı yere, Zanzibar'a götürüyorum. Peki, nasıl oldu da bir savaş, bir dizi bölümünden bile daha kısa sürdü? Gelin, bu inanılmaz hikayenin ardındaki sır perdesini birlikte aralayalım. Her şey, bin sekiz yüz doksanların ortasında, Doğu Afrika'nın bu cennet adasında başlıyor. Zanzibar Sultanlığı, stratejik konumu ve baharat ticaretiyle İngiliz İmparatorluğu'nun gözdesiydi. İngiltere, bölgedeki çıkarlarını korumak için Zanzibar üzerinde bir tür koruyuculuk kurmuştu. Yani, sultanlık kağıt üzerinde bağımsız olsa da, aslında her önemli karar Londra'nın onayından geçiyordu. Bu hassas denge, İngiliz yanlısı Sultan Hamad bin Huyayni'nin yönetiminde yıllarca devam etti. Ancak her güzel şeyin bir sonu olduğu gibi, bu barış dolu dönemin de sonu yaklaşıyordu. yirmi beş Ağustos bin sekiz yüz doksan altıda Sultan Hamad aniden vefat etti. Ölümünün ardındaki sır perdesi tam olarak aralanamasa da, pek çok kişi bunun bir zehirlenme vakası olduğunu düşünüyordu. Çünkü tahtın yeni bir adayı vardı ve bu aday, İngilizlerin hiç de hoşuna gitmeyecek biriydi. Sultanın kuzeni, Halit bin Barkaş. Halit, İngilizlerin kuklası olmayı reddeden, bağımsızlık yanlısı ve kararlı bir adamdı. İngilizlerin onayı olmadan, kendini yeni sultan ilan etti ve saraya yerleşti. Bu hamle, İngiliz konsolosu Basil Cave için bardağı taşıran son damlaydı. Londra'ya acil bir telgraf çekti ve durumu anlattı. Cevap netti. Halit bin Barkaş derhal tahttan inmeliydi. İngilizler, kendi adayları olan Hamud bin Muhammed'i tahta çıkarmak istiyordu. Basil Cave, Halit'e bir ultimatom verdi. yirmi yedi Ağustos sabahı saat dokuza kadar sarayı terk etmez ve bayrağını indirmezse, sonuçlarına katlanmak zorunda kalacaktı. Ancak Halit, geri adım atmaya niyetli değildi. O, Zanzibar'ın kaderini kendi halkının belirlemesi gerektiğine inanıyordu. Sarayın etrafına yaklaşık iki bin sekiz yüz sadık askerini, saray muhafızlarını ve hatta silahlanmış sivilleri topladı. Ellerinde eski model tüfekler, birkaç makineli tüfek ve hatta on yedinci yüzyıldan kalma bronz bir top vardı. Denizde ise tek bir silahlı yelkenli gemileri, H H S Glasgow bulunuyordu. Halit, İngilizlerin blöf yaptığını düşünüyordu. Bir imparatorluğun, küçücük bir ada için savaş açacağına ihtimal vermiyordu. Ama yanılıyordu. İngilizler blöf yapmıyordu. Limana demirlemiş olan üç modern kruvazör ve iki gambot, namlularını saraya çevirmiş, emir bekliyordu. Kraliyet donanmasının gücü, Zanzibar'ın mütevazı savunmasıyla kıyaslanamazdı bile. Arka Amiral Harry Ross'un komutasındaki filo, son teknoloji toplarla donatılmıştı. Ultimatomun süresi dolarken limandaki hava iyice gerginleşti. Zanzibar halkı, nefeslerini tutmuş olacakları izliyordu.
yirmi yedi Ağustos sabahı, saat tam dokuzu gösterdiğinde, Basil Cave'den beklenen sinyal geldi. Ve iki dakika sonra, saat sıfır dokuz sıfır iki'de İngiliz gemileri ateş açtı. Tarihin en kısa savaşı başlamıştı. İlk mermiler, ahşap saraya isabet ettiğinde ortalık cehenneme döndü. Sarayın ahşap yapısı, modern savaş gemilerinin patlayıcı mermileri karşısında kağıt gibi parçalanıyordu. Zanzibar'ın eski topları, İngiliz gemilerine karşı birkaç cılız atış yapabildi. Ancak bu atışlar çelik zırhlı gövdelerde en ufak bir etki bile yaratmadı. Denizdeki tek umutları olan H M S Glasgow, İngiliz kruvazörü H M S Saint George'un ateşiyle kısa sürede delik deşik oldu ve sulara gömüldü. Karadaki savunma hatları da bir bir çöküyordu. Saray alevler içinde kalmış, Halid'in askerleri büyük bir panik içinde dağılmaya başlamıştı. Sultan Halid, durumun umutsuz olduğunu anladığında canını kurtarmak için sarayın arka kapısından kaçarak Alman konsolosluğuna sığındı. Savaşın başlamasından sadece otuz sekiz dakika sonra, saat sıfır dokuz kırkta saraydaki Zanzibar bayrağı indirildi ve yerine beyaz bir teslimiyet bayrağı çekildi. İngiliz gemileri ateşi kesti. Limanı kaplayan barut dumanı dağıldığında ortaya çıkan manzara korkunçtu. Yaklaşık beş yüz Zanzibar askeri hayatını kaybetmiş veya yaralanmıştı. Saray ise adeta bir harabeye dönmüştü. İngiliz tarafında ise sadece bir denizci hafif şekilde yaralanmıştı. Bu, orantısız gücün en net göstergelerinden biriydi. Savaşın hemen ardından İngilizler, kendi adayları olan Sultan Hamud'u tahta oturttu. Yeni sultanın ilk işlerinden biri, köleliği resmen kaldırmak oldu. Bu, İngilizlerin uzun zamandır istediği bir reformdu. Kaçan Halit bin Barkaş ise Alman konsolosluğunda bir süre kaldıktan sonra Doğu Afrika'daki Alman sömürgesine kaçırıldı. Yıllar sonra, Birinci Dünya Savaşı sırasında İngilizler tarafından yakalandı ve sürgüne gönderildi. Peki, otuz sekiz dakikalık bu savaş bize ne anlatıyor? Bu olay, on dokuzuncu yüzyıl emperyalizminin acımasız yüzünü, teknolojik üstünlüğün savaşın kaderini nasıl saniyeler içinde belirleyebileceğini ve bir imparatorluğun çıkarları söz konusu olduğunda ne kadar ileri gidebileceğini gözler önüne seriyor. Zanzibar için bu, bağımsızlık hayallerinin kanlı bir şekilde sona erdiği trajik bir gündü. İngiltere içinse, imparatorluk gücünün sorgulanamaz bir gösterisiydi. Bugün Zanzibar'ı ziyaret ettiğinizde, bu kısa ama yıkıcı savaşın izlerini hala görebilirsiniz. Yeniden inşa edilen saray ve liman, tarihin bu ilginç ve bir o kadar da hüzünlü anısını sessizce yaşatıyor. Bir fincan kahve molası kadar kısa süren bir savaş. Düşündükçe gerçekten de inanılmaz geliyor. Bu inanılmaz tarihi yolculukta bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu tür ilginç tarihi olayları seviyorsanız, kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.